Gücümüz hazırlar ve bu iksir gücümüzü büyük ölçüde arttırır. Dur göstereyim.
Bakımı kekse. Bakımı kefi. Bokum dondu da. Bu ne soğuk böyle? Eksi sekiz bin midir nedir?
Travian, hani böyle eskiden adblocklar olmadığı zamanlarda kral oyuna girerdik. Su ve ateş oynardık. Tam o sırada kenarda böyle Travian ücretsiz oyna diye yanıp yanıp sönerdi. Yani ne biçim oyun filan derdi. Sonra başka bir oyuna tıklayınca Zonk diye o çıkardı. Nefret etti kendisinden böyle yapmasından dolayı. Bugünkü konumuz Travian. Dünya çapında oynanan ve beş milyon tane oyuncusu olan üç yüz tane server barındıran bir oyun Travian. Namı diğer internet tabanlı sıralı askeri strateji oyunu. Türkiye ve o dünya çapında sağlam bir kemik kitlesi var. Turnuvaları, şampiyonları olan bir oyun yani. Klasik R T S tabanlı kapitalizm simülatörü gibi aslında. Daha çok üret ve beslen, daha çok tüket ve yok et geliş mantığıyla gelişen bir oyun. Oyun içerisinde ilk önce bir kabile seçerek başladığımız ve her kabilenin de kendine göre özellikleri olduğu gibi avantajları yani dezavantajları olduğu gibi ardından bina inşa edip veya geliştirdiğimiz bir oyun. Çıkan birimlerle oluşturduğumuz ordularla sağa sola daldığımız biraz Stronghold Kingdoms vari bir oyun yani. <clears throat> Şimdi Travian hep oynamak istemişimdir. Kendi görüşüm. Zorla gözüme görünen, zorla gözüme sokulan reklamlar olmasaydı eminim oynardım. Soğumuştum yani reklamlar yüzünden. Velhasıl Travian destanı şöyle başlıyor. Bay Gerald Müller tarafından, Müller abimiz tarafından yani, Münih Teknik Üniversitesi'nde kimya bölümü okurken hobi olarak P H P kodlama ile ilgileniyor. Bu uğraşlar sonucunda iki bin dört senesinde ilk sürüm olan Travian'ı çıkarıyor. Ve ilk çıkan sürüm yine browser tabanlı oluyor. Bakıyor bu oyuna büyük bir dokunuş lazım. Usta eli lazım diyor. on iki Mart iki bin beş senesinde Oliver Eager ile Oliver Eager ilk versiyona çıkan o ruh katacak, havasını değiştirecek çizer kişi, illüstratör. Şu bizim bildiğim çocuksu ve sarımsı tonlarına hakim olduğu klasik Travian'ı yapıyor. Ayrıca oyun tasarlanırken masa oyunu olan The Settlers of Catan'dan esinleniyor. iki bin beş senesinde başarılı bir şekilde yamanın beğenildiğini görünce Gerhard Müller ve kardeşi Siegfried Müller'la beraber Travian Games'i kuruyor. Nisan iki bin beşte. iki bin altı senesinde ise bütün Travian haklarını kendi bünyesine alıyor. Bu ilerleyişin sonucu olarak iki bin altı senesinde Travian versiyon üçü çıkarıyor. Saatli üretim ya da günlük süreli üretim hakkında birkaç değişiklik yapılıyor. Ayrıca kahramanlar denilen özel askeri birimler getiriliyor ki kahramanlar oyunlarda tecrübe kazanma özelliğine sahip. Kendine ait özellikleri bulunan birimler. Tabii ki versiyon üç nokta bir çok büyük değişimle meydana geliyor. Görev tamamlama karşı olarak oyun içinde kullanacak altın vaat ediliyor ki önceki çıkan üç versiyondan çok büyük bir gelişme. Bence gayet yerinde olan bir update çünkü oyun içerisinde yağmalama ve üretim dışında rekabeti etkileyecek ödül sistemi çoğu online oyuncuyu oyunda canlı tutuyor. İlerleyen zamanlarda ise Travian kazanma ve geliştirme hızını etkileyecek eklenti yapılıyor. Adı Travian Speed üç X oluyor. Bu gelen yama ile oyunda daha hızlı üretim ve daha hızlı birim çıkartımla oyun daha çok hızlanıyor. on altı Mart iki bin yedi senesinde Travian Classic yayınlanıyor ki iki nokta beş update oluyor. Belirli, belirli özellikler oyundan kaldırılıyor. iki bin dokuz senesinde ise oyunlara oyun içerisinde ele geçirince oyunda bonus özelliklere sahip olabilecek artifactslar getiriliyor ki bu oyunda önemli bir güç dengesi değişikliğine sebebiyet veriyor. Tabii ki ilerleyen yamalarda büyük değişimler meydana geliyor. Travian bizim bildiğimiz büyük bir yama ile daha gerçekçi tasarımlara geçiyor. Ve oyuna iki tane daha yeni kabile getiriyor. Ki bunlar Mısırlılar ve Hunlar oluyor. Travian adına yeni bir ek geliyor. Travian Legend oluyor. Bunlardan öte tabii ki Travian bilgi birikimi kullanacak benzer bir oyun çıkartıyor ki Travian Kingdoms oluyor. Travian Legends'ın birebir kopyası değil fakat mobil sürümü için ön plana çıkıyor. Kendi görüşüm, Travian gerçekten bünyemizde bulunan, çoğu iki bin neslinde yaşamış, bilgisayarla uğraşmış kitleye hitap eden bir oyun. Ben Travian'ı oynama imkanım olmadı fakat çoğu oyuncu olduğu gibi Travian oyunu veya reklamları yüzünden az buçuk oyunun kendisi hakkında fikir sahibi oldum. Gerçekten e, oturup da baktığınız zaman güzel bir oyun İlk türevlerine göre. Ama ileriki zamanlar için ortaya çıkacak yeni oyunlar bu tarz browser tabanlı oyunlarının geçmişine ne kadar zarar vereceği tartışılır. Fakat ben kendi görüşümde olduğu gibi sağlam bir kemik kitlesi var. Bayağı da birçok oyuncusu var. Bu olan oyuncu kitlesine umarım zeval gelmez. Çünkü çok eğleniyorlardır eminim kendi alanlarında. Benim tek diyeceğim Travian hakkında artık reklam verme Travian. Ben Kutup Bey. Kendinize iyi bakın.